Selamlar, merhabalar, ben Timur Lenk. Bugün karşınızda gene Türkiye'nin en önemli takımlarından biriyle bulunuyorum. Futbolist karşınızda. Özellikle bizi yurt dışında harika temsil eden bu takım birçok takımın en korkulu rüyası. Özellikle Solkay kaptanlığında Raum mükemmel bir oyuncu. Lat gene başka bir mükemmel oyuncu. Belki de Türkiye'nin en iyi bomba kullanan oyuncusu. Ve Doktor Lovazin Sanhok haritasında alan dışında kit basmasıyla ya da planörü binmesiyle sürekli bizlere dikkat çekiyor ve bahsetmemiz gereken Solkay tabii ki. Ehliyetini elinden aldığınızda harika bir oyuncu ve çiğ köfteye de bayılıyor. Takım P M P L'de harikalar yarattı. İkinci tamamladılar. P U B G Mobile National Championship'te de güzel işlere imza attılar ve Türkiye'de birçok takımın korkulu rüyası haline zaten gelmişlerdi. En eski kadrolardan, en başarılı kadrolardan birinden söz ediyoruz ve önümüzdeki turnuvalarda da birçok takımın korkulu rüyası olmaya devam edecekler. Özellikle takımın en güçlü yanı birbirleriyle olan uyumu, iletişimleri onları ön plana çıkartmaya devam ediyor.